Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir evin içinde hapisteyiz arkadaşlar ve bu evin içinden hiçbir türlü kurtulamıyoruz. Çünkü evimizin etrafı bariyerlerle çevrili arkadaşlar ve bu evin içinde hapisteyiz ve parayla yaşamaya çalışacağız. Evin içinde paralarımız biriktikçe arkadaşlar zenginleyeceğiz ve yaşamımıza devam edebileceğiz. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde paranın birikmesini bekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada para birikmeye başlıyor ve biriken paraları topladığımız anda ticaret yapabileceğiz. Bakın burada. O on beş tane şimdi meşe odunu almak için on beş tane biriktirmemiz gerekiyor. Şimdi bizim üç tane oldu bile. on beş tane biriktirdiğimiz anda arkadaşlar hızlı bir şekilde artık ticarette ilerlemeye başlayabileceğiz. İşimiz zor. Gerçekten evin içinde mahsur kaldık arkadaşlar ve hiçbir türlü çıkamıyoruz. Ve içeride oyunu bitirmek zorundayız. Şimdi şurada bir tane de obsidyen var. Bunu kırabilmek için de mecburen arkadaşlar hızlı bir şekilde elmas bir kazma yapmamız gerekiyor. O yüzden de ilerlemeye devam. Şimdi ilk amacımız şunu aldığımız anda artık ağaç üretmeye başlayabileceğiz. Evet, aynı para biriktirmek gibi ağaç üretebileceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde o zamana kadar biz şurayı bir kıralım. Aynen, elimizle bir kıralım. Ağacı buraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü buraya koyarsak buradan ağaç alabiliriz. Evet, ağacı yukarı koyarsak da olur ama içine koyalım, düzgün olsun. sekiz tane var. Tamamdır, dokuz. Şimdi on beşe çok az kaldı. on beş tane geldiği anda hızlı bir şekilde hemen odunu koyacağız. on. Son beş tane kaldı. Çok iyi, para birazcık hızlı biriksene. Aynen, birazcık daha hızlı para biriktirmemiz gerekiyor ama birikmiyor. Evet, bir tane daha gelsin şimdi. Bu para üreticisi bir tanecik daha, tamamdır. Geldi on iki. Evet, birazcık daha hızlı üretmesini istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane daha. on üç. Evet, şuradan iki tane daha gelmesi gerekiyor. Ve on dört gel artık. Bir tane kaldı, odun alabileceğiz. Hazır mısınız? Çok iyi. Oo, on beş tane işte bu. on beş tane parayı buraya aldığımız anda şunu buraya koyabiliriz. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi artık burada da odun birikmeye başladı arkadaşlar. Bakın burada para birikiyor. Burada artık odun birikiyor. Deneyelim şimdi. Aha, bir tane daha geldi. iki. Şimdi dört tane paramız, iki tane odunumuz oldu ve evin içi gitgide gerçekten zenginlemeye başladı. Şimdi biz ne alacaktık ona bir bakalım. Şimdi demir üretebilmek için yirmi beş tane para, yirmi tane de meşe ağacı. Hani meşe ağacı zaten üretiliyor. yirmi beş para, yirmi demir. Demiri de koyacağız. Şimdi bir çalışma masası yapalım biz ilk önce. Aynen, eşyalarımızı da geliştirmeye başlamak istiyorum. Şimdi çalışma masası yaptık. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Evet, çalışma masası yaptık. Demir bir dakika. Olamaz. Bizim şuna bir bakalım. Aha, taşa ihtiyacımız var. sekiz para. Bir tane lav, bir tane su alırsak taş makinesi da yapabiliriz. Ama şuranın birazcık birikmesi gerekiyor. Bir dakika, şunlar bir biriksin. Evet, on tane oldu bile.
Ağaç üç tane oldu. Paramız on oldu. Bir tane daha tahta mı alsak? iki tane alırsak şundan arkadaşlar, yan yana koyarsak iki tane ağaç aynı anda üretilmeye başlar. yirmi, otuz dört yirmi iki oldu. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tane demir bloğu aldığımız anda demir bloğunu şuraya bir koyalım. Demir üretimi bir başlasın artık. Ürettiğimiz demir sayesinde hızlı bir şekilde artık gitgide güçleniyoruz. Hazır mısınız? Evet, demiri de şuraya koyduğumuz anda artık şurada da demir üretimi başlasın bakın. Evet, hızlı bir şekilde gelsin. Oo, bir tane geldi. Demir olamaz. Demir üretimi böyle oluyor. Demir üretimi böyle oluyorsa bizim o zaman fırına ve bir dakika bakayım kömüre ihtiyaç var. Şuradan paraları bir toplayalım. Olamaz arkadaşlar. Bir tane de kömür üretimine başlayacağız. O zaman şurada bir tane kömür üretimi başlasın. Aynen, şurada şöyle hızlı bir şekilde şurada bir kömür üretimi bir başlasın. Evet, şuraya bir tane de kömür koyacağız mecburen. Kömüre ihtiyaç var. Demir pişirmeye başlayacağız ve fırın yapacağız. O zaman bizim de taş toplamamız da gerekiyor. Para üretiyoruz. Şurada tahta üretiyoruz. Burada demir üretiyoruz. Burada kömür. Evet, gördüğünüz gibi kömür geldi. Şimdi hızlıca biz o zaman artık şuradan bir tane kazma yapacağız. Evin mecburen bir tane taş makinesi nasıl yapabiliriz eve? Eve taş makinesi yapacak yerimiz kalmadı. Şu çalışma masasını buradan alırsak bir, iki, üç şura tamamdır. Şuraya bir tane taş makinesi yapmak zorundayız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi çalışma masasını nereye koyacağız? Çalışma masasını buraya koyacağız. Evin yukarısında çalışma masası var. Şimdi şuradan itibaren bir, iki, paramız var mı? Şimdi şuradan sekiz tane lav, sekiz tane de parayla tekrardan şuradan altı oldu. Şunları bir toplayalım. Kömürümüz geliyor mu? Kömür geliyor zaten, tamamdır. Kömür on dört tane demirimiz oldu zaten. Elmas neyle alıyoruz ona bir bakalım. Elmas zümrütle demirle alıyoruz. Demir pişireceğiz. Zümrüte de elmas. Şimdi şurayı da şöyle hızlı bir şekilde bir alalım. Ne yapacaktık? Paramızda su. Evet, şimdi suyu şuraya koyacağız. Şuraya da lavı koyacağız. Taş makinamız sınırsız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde sınırsız taş. Olamaz. Burada lav yanıyor. Evet, sonunda almaya başladık bakın. Lavda yanıyor arkadaşlar taş. Biz de hızlıca şuradan toplayacağız. Evet, sekiz tane oldu bile. Şimdi bir tane fırın şimdilik yeter. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Şimdi şuradan da fırın yapacağız. Çalışma masası burada. Fırınımızı buradan yapacağız. Fırını şuraya koyacağız. Kömür piştiği anda hızlıca bu evin içinde mahsur kaldık ama gördüğünüz gibi gitgide düzene koyuyoruz. Şunu buraya koyduğumuz anda kömürler pişmeye bir başlasın. Biz o zamana kadar taş toplayalım arkadaşlar ve hızlı bir şekilde şuradan yeni bir tane daha fırın yapalım. Fırın sayısını artıracağız.
Evet, çok iyi bir şekilde şu anda toplayacak yöntemi buldum. Böyle durduğumuz anda bütün taşlar üzerimize geliyor. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde iki. Evet, bakayım bir yedi tane oldu. Aynen, bir tane daha fırını şuradan bir yapalım biz. Demirler, kömürler her şeyde birikiyor. Fırını şuradan bir tane daha fırın. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde bir fırın daha. Bunun içine de şundan kömür alacağız. Aynen, buradan kömürü alıp şuradan demir pişirmeye başlayacağız. Şuraya da kömürleri koyacağız. Aynen, çok iyi. İki tane demir de pişiyor. Paramız deseniz arkadaşlar on altı tane paramız oldu ve hepsi de gitgide birikmeye başladı. Bizim bir tane zümrüt ve altın almamız gerekiyor, elmas. Evet, şurada taş makinamızdan şöyle bir toplamaya bir başlayalım. Bir fırın daha. Oo, gerçekten muhteşem şekilde mahsur kaldık ama hayatta kalmamızı ilerletiyoruz. Çok iyi. Şimdi şuradan gitgide bizim almamız gerekenleri alacağız. Birikenler birikiyor. Demir biriktiriyoruz zaten, on tane demir. Bir tane daha fırınımız geldi. Şunları bir toplayalım. Şimdi demir birikiyor, tahta ve para birikiyor. Tamamdır. Şuradan çalışma masasından bir tane daha fırın. Evet, bir fırın daha arkadaşlar. Fırınlarımızın sayısını durmadan artıracağız. Şimdi ilk fırında kömürler zaten pişiyor. İkincisinde demirler zaten pişiyor. Şunun yarısını tekrar şuna. Evet, bunun içinde de artık bakayım bir on altı tane demire zümrüt alacağız. Paramız var. Demir pişmesini bekliyoruz sadece, tamamdır. Şunun yarısını şunda bir pişirmeye bir başlayalım, hızlansın. Biz o zamana kadar bir fırın daha yapalım. sekiz taneden bir fırın yapacağız. Fırın sayımızı artıracağız. Kömür deseniz zaten şurada birikiyor. Kömür üreticimiz çalışıyor. on tane daha kömür üretsin. Evet, kömürler sürekli üretilsin. Oo, bizim daha kolayını buldum. Biz kömür üretmeye çalışmak yerine zaten sekiz paraya, bakayım bir paramız yirmi sekiz tane oldu. Lav alıp direkt fırına koyabiliriz, doğru. Aynen. Bakayım yedi tane. Şunu da alırsak bir fırın daha. Para geldi, tahta geldi, demir geldi. Şuradan da kömür. Şimdi bir fırın daha yapacağız. Aynen, bir tane daha fırın. Bunun içine de arkadaşlar tekrardan şuradan kömür. Evet, bunun içine de kömür. Tamam, paramız iyice çoğaldığı anda kendimize hızlı bir şekilde şuradan on bir tane, şuradan beş tane. Şimdi zümrüt aldık. Artık zümrüt üretmeye başlayabiliriz. Şurayı kıracağız arkadaşlar. Aynen, buraya da zümrütü koyacağız ve zümrüt üretimi başlasın. Gel bir tane, o zümrüt geldi. Şimdi para geldi, demir geldi. Şuradan da artık zümrüt gelmeye başladı. Bizim artık on altı tane zümrüt biriktirmemiz gerekiyor. Olamaz. Bir elmasla şurayı kırmak için bayağı uğraşıyoruz. Şimdi şuradan demirler pişti. Şunun içinde demirler pişti. Şurada kömürler pişmeye devam ediyor. Şunun içine kömür tekrar koyalım. on üç tane kömür oradan pişsin. Lazım oldukça kullanacağız. Paramız otuz üç tane oldu. Zümrütümüz üç tane oldu. Zümrüt biriktirmeye başlayalım o halde. Şuradan arkadaşlar şöyle yarısını alalım. Şunun içine koyalım. Zümrütler bir pişmeye başlasın. Bize kaç tane lazımdı? on altı tane zümrüt. altmış dört tane altın alabiliyoruz.
Evet, on tane elmasa Ender gözü, altın elma yapmak için de altın üretimini çalıştırmamız gerekiyor. Ve evin içinde mahsur kaldık ve bariyerlerin içerisinde sıkışıp kaldık arkadaşlar. Dışarı çıkamıyoruz ama evin içinde bir üretimlerimizi çalıştırmaya başladık. Bakın zümrüt, kömür, para hepsi üretiliyor. Paramız bir tane daha oldu. Kömür bir tane daha oldu. Zümrüt bir tane daha oldu. beş tane zümrüt. Şurada üç tane var. Tamamdır. üçü bitti. Onlar zaten pişiyor hemen. Biz mecbur zümrüt bekliyoruz. Aynen. Şurada da başka zümrüt. Şunun yarısını da şuna koyalım gitsin. Kömürümüz yedi tane daha oldu. Şuradan yeni kömür üretmeye devam. Evet, kömürler, demirler hepsi geliyor. Demirimiz otuz tane oldu. Demir pişirmeye gerek var mı? üç tane daha zümrütümüz oldu. üç taneyi de şuraya koyacağız. beş, altı. Şurada bir tane var, yedi. Evet, bir tane burada var. Tamamdır. Olamaz. Bizim hızlı çalışmamız bunların hızlı üretmesine bağlı. Bunlardan birer tane daha alsak aslında üretilir. Zümrütü bir tane daha şuraya koysak iki zümrüt üretir. Ama o zaman da elması koyacak yer kalmıyor. Evin içi çok küçük arkadaşlar. Evet, iki tanesi burada, üçü burada. Şu iki tanesi gelsin, üç tane, on. Son altı tane kaldı. Evet, çok hızlı bir şekilde devam. Zümrütler piştiği anda arkadaşlar işimiz artık bitti gerçekten ve on altı tane paramız yeterince var mı? Elmas almak için on bir tane paramız, elli bir tane var. Tamamdır, paramız var. Şimdi zümrüt burada on üç. Şurada kaç tane yok? Burada bakayım üç, on altı bitti. Elmas gelsin. Oo, elmas üretimi başlıyor. Şimdi elması şurada üreteceğiz. Aynen, elması da buraya bir koyalım. Evet, çok iyi. Elmas gel bur. Oo, bir tane elmas geldi. Şimdi elmas bir tane geldi. İkincisini bekliyorum arkadaşlar. Ve zümrütler, altınlar, elmaslar hepsi oluyor. Elması biz ne için alacaktık? Bakayım, bir zırh yapımına başlayacağız ve elmas altmış dört tane, kırk yedi tane var, alacağız. Cadı çağırma on altı para. Elması açtık artık ve bizim elmastan bir tane kazma yapmamız gerekiyor. üç tane. Şunlar bir an önce bir pişsin. üç elmas pişsin, bir tane kazma yapalım. Şurayı bir çalıştıralım artık. Evet, çok hızlı bir şekilde arkadaşlar orayı çalıştıracağız. Evet, çok hızlıca şöyle evin içinde sürekli bir üretim. Elmas, para, tahta, ağaç hepsi üretiliyor. Aynen, bakın şöyle durduğumuz anda zümrüt üretildi, tahta üretildi, elmas üretildi, demir üretildi, para üretildi. Bekledikçe arkadaşlar birikim artar. Aynen, bakın para iki oldu. Tahta iki tane oldu. Demir bir tane, iki tane demir. Elmas iki, üç tane olsun. Para üç oldu. Topla topla topla. Hepsini bir alalım. beş tane elmas. Şurada elmaslar pişsin. Kömürler otuz bir tane olmuş. Şurada kömürler pişsin. Şimdi beş elmas çalışma masasıyla bir tane kazma yapacağız. Oo, bayağı güzel ilerliyoruz ve şunu artık bir kıralım bakalım. Sonunda obsidiyeni kırabilecek güce ulaştık arkadaşlar ve her şeyimiz gitgide birikiyor. on beş tane zümrüt, elli iki tane demirimiz oldu. Demirleri pişirmek için de kömürümüz var. Oo, toprak çıktı. Aha, acıktığımızda artık yemek yiyebileceğiz. Şimdi toprak çıkması bize demirden bir çapa yaptırsın şöyle. Ağacımız zaten bir sürü oldu. Demirimiz de zaten pişecek şimdi birazdan. Şuradan üç tane var. Elmasları buraya koymaya devam. Elmaslardan full set olacak. Şu dört tane demiri alalım. Şuraya koyalım. Şurada artık demirler pişmeye başlasın.
Aynen, şunun yarısını hatta şuraya koyalım. Oo, demirlerimiz pişsin. Birazcık daha fazladan acaba arkadaşlar hızlıca çapamızı yaptık. Şunu bir deneyelim. Aynen, çapayı yaptık. Şimdi parayla tohum mu alalım, havuç patates alalım. Aynen, patates en iyisi. Büyü bakalım. Patates eğer büyürse arkadaşlar çok hızlı bir şekilde artık yemeğimiz olacak. Evet, zümrüt altın almayı unuttuk. Bizim altmış dört paramız hala olmamış. altmış dört tane paramız olsun, altın alacağız. Evin içinde koyacak yer kalmadı ama şu köşeye koyarız. Demirleri buraya koyalım. Kömürler burada pişsin. Şurada iki tane var. on sekiz tane var. Şunun içinde elmasları şuraya koymaya devam. Evet, sekiz tane elmas. Bir tane göğüslük. Ve zırhlarımızı tamamlamaya başladık arkadaşlar. Şu anda iki tane daha elmas tekrardan şuraya koy. Elmaslar bir pişsin. Evet, patatesimiz büyüdü mü? Evet, şimdi buraya girmek için şöyle girersek bozulacak. Aynen, bozulmadı. Tamamdır. Yavaş büyüyor arkadaşlar. Bir tane daha gel bakayım. Elmaslar birikiyor. Bir tane fırınımızda da biz hızlı bir şekilde patates biriktirip pişirmeye başlarız. Fırın aslında yapsak olur ama zaten fırınlar boş duruyor bakın. Çok iyi. Bunlar olamaz. Bir tanesini tohum yapmamız gerekiyormuş. Evet, şuradan tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde tohum. Elmaslarımızı toplayalım. Para altmış dört oldu mu? Elmasları koy buraya gitsin. Kömürlerimiz pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Demirlere zaten koyduk. Elmaslara koyalım. Patatesimiz de burada pişiyor. İki tane. Yemek yiyelim. Oo, şimdi bizim artık bir an önce oyunu bitirip daha da güçlenmek için elmastan zırh yapacağız ve Ender gözü almaya çalışacağız ve altını satın alıp artık altmış dört tane paramız oldu. Altını alacağız. Artık altın elmayı da beş paraya alıyoruz. beş parayla da altın elma yapmak için de arkadaşlar altın üretimine başlıyoruz. Aldım o zaman. Şimdi altını koyacak yer olmadığına göre altını mecbur şuraya koyacağız. Şurada üretilmeye başlasın. Altın da gelmeye başladı arkadaşlar, çok iyi. Şimdi altın üretimini de yaptık. Fırın sayımız zaten yeterli diye düşünüyorum. Şuradan patateslerimiz pişmeye devam ediyor. iki tane. Tamamdır. Şuraya zaten kömürleri attık. Kömürler burada birikiyor. on sekiz tane. Şuraya yeni bir kömür atalım. Bunlar pişsin. Şu fırında elmaslarımız pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şurada demirler pişiyor. Altınları da burada pişirmeye başlayacağız. Evet. Altınlarımızı da burada pişireceğiz. Altın elma yapacağız sürekli. Çünkü altın elma yaptığımız anda gördüğünüz gibi end geçidi çerçevesini almaya başlayacağız. Sadece bir tane evin içinde mahsur kaldık arkadaşlar ve bu evimizin içinde gördüğünüz gibi burada para birikiyor. Biriken bu paralar sayesinde zengin oluyoruz arkadaşlar ve evimizin içini tamamen paralarla doldurup hızlı bir şekilde buradan kaçmayı başaracağız. Zümrütümüz bayağı fazla oldu. Artık köylülerle bir dakika şuradan birazcık daha fırın yapmanın vakti geldi. Evet, hızlı bir şekilde iki tane daha fırın yapacağım. Kömürüm zaten fazla.
Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Evet, zaten kömür üretimi sürekli devam ediyor ve kaç tane taşımız var? on beş tane. Aynen, iki tane daha fırın yapıyorum. Şöyle bir ve iki. Şimdi iki fırını da tekrardan arkadaşlar şöyle koyuyorum. bir ve iki. Şimdi şunun içinde zaten kömür var. Yarısını şöyle aldığımız anda bir tanesini bunun içine, bir tanesini buna. Bunda zümrütlerimizi pişirmeye başlıyorum. Şunda da altınları. Altınlar bunda, zümrütler bunda. Şunda elmaslar zaten pişiyor. on tane daha attık. yirmi tane oldu. Demirler bunda pişiyor. Şimdi artık bir tane pantolon, ayakkabı, kask, bir tane kılıç. Aynen, kazmamız zaten var, tamamdır. Çok iyi oldu. Şunları bir giyinelim. Oo, gitgide güçleniyoruz. Bakın artık topladığımız, biriktirdiğimiz elmaslarla şuradan elmas birikmeye devam ediyor. Evet. Hızlı bir şekilde pişireceğiz ve Ender gözü almaya başlayacağız. Aynen. Ender gözü alacağız. Şuraya koy gitsin. Altınlar, zümrütler burada kırk sekiz tane. Altında yedi tane burada. Şimdi bizim paramız bayağı fazla olduğuna göre kaç tane almamız gerekiyor? on iki tane. on iki tane elma almaya çalışalım. beş tane alabildik. Altınları biriktirip arkadaşlar burada altın elma yapacağız ve end çerçevesini çalıştıracağız. Oyunu bitirip bu evin içinden kaçmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde evin içinde mahsur kaldık ama evin içinde para biriktirip arkadaşlar muhteşem şekilde biriktirdiğimiz paralarla kendimizi geliştirmeye başladık ve üretim yerleri kurarak tahta, elmas ve altın üretmeye başladık. Böylece hızlı bir şekilde altın elma yapacağız ve end geçit çerçevesini çalıştıracağız ve buradan da yemek biriktirip pişirmemiz gerekiyor. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.